Merhaba. Bugün bu sevimli domuzcuktan yapacağız. Amigurumi pembe domuzcuk. Ben iki renk yapmayı tercih ettim. Sizler isterseniz tek renkten de yapabilirsiniz. Şimdi bunun için malzemelerimiz, önce kahvemiz tabii ki. Zift gibi, içinde limon var. Filtre kahve. Makas, iki tane göz, üç numara tığ. Ben bu bunu örerken çok önceden yapmıştım. Ee, şey e, bonbonun iplerini kullandım. Ama tüylendi. Yani pek hoşuma gitmedi bu ip. En güzeli bu amigurumi ipleri. Fakat ben bu ipleri seviyorum. Ben bunları kullanacağım. Alize Cotton Baby. Ee, bununla daha küçük boyutta olacak. Şimdi bu biraz kalın iple örüldü. İstediğiniz ipi tercih edebilirsiniz. Şimdi ben bunu Cotton Baby ile örmek istiyorum. Öncelikle pembe ipimizi alıyoruz. Şöyle bir sihirli halka yapalım. Şöyle sihirli halka yapıyorum. Şunları da kenara alayım. Ve bu sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapacağım. altı sık iğne. Buraya kilitliyorum. Ee, bir şey daha söylemeyi unuttum. Bir de bunun içini doldurmamız için şöyle boncuk elyafa ihtiyacımız olacak. Bakın şöyle. Bu da elyafımız şöyle kenarda dursun. Evet, şimdi altı tane şu ipi sıkıştıralım. Bir tane zincirle yukarı çıktım. İkişer tane her yuvaya ikişer tane batarak sıra sonuna kadar geleceğiz ve on iki tane sık iğnemiz olmuş olacak. Şimdi üçüncü sıramızda her yuvaya bir tek bir çift batacağız. Bir tek bir çift ve on sekiz tane sık iğne olacak. Evet, on sekiz tane sık iğnem oldu. Şimdi iki tane normal sık iğnemizi yaptık. Bir tane çift, iki tek, bir çift. Evet, bu şekilde bu sıramızda yirmi dört tane sık iğne olacak. Beşinci sıraya geçtik. Beşinci sırada üç tane tek, bir çift.
Bir çift, üç tek. Bir, iki, üç tek, bir çift. Bu sırada otuz tane sık iğne olacak. altıncı sıraya geldik. Şimdi altıncı sırada dört tane tek yapacağız. Şu dibine batıyorum. dört tek, bir çift. üç, dört tek, bir çift. Aynı yuvaya batıyoruz ve bu sıramızda bu şekilde otuz altıya tamamlıyoruz. yedinci sıradayız. yedinci sırada da şöyle beş tane sık iğne, beş tane tek yani. bir, iki, üç, dört, beş, bir çift. beş tek, bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Sıra başına geldiğimizde kırk iki tane sık iğnemiz olmuş olacak. Evet, sıra başına geldim. kırk iki tane yedinci sıramda kırk iki tane sık iğnem oldu. Şimdi sekizinci sırayla on yedinci sıraya kadar hiçbir işlem yapmadan her bir sık iğnenin içine birer tane sık iğne yaparak döne döne ilerleyeceğiz. Bu sekizinci sıramız, hiç arttırma yapmadan tek tek batıyorum. Hiçbir işlem yapmayacağım. Ta ki bu sekizinci sıra on yedinci sırada dahil olmak üzere hepsini sık iğne olarak döne döne on yedinci sıraya bitirip geleceğim. Şimdi önce her bir yuvaya birer tane sık iğne, bu sekizinci sıram, dokuzuncu tek, on, on bir diye on yedinci sırayı da yapacağız. Döne döne on yedinci sıraya kadar geliyorum. Ben ördüm. sekizinci ve on yedinci sırayı da ördüm. kırk iki tane sık iğne şu şekilde oldu. Şimdi burada tekrar yukarı çıkıyorum. Şimdi on sekizinci sıraya geldik. Burada beş tane tekli sık iğne, üç, dört ve beş. Bir tane eksilteceğiz. Her beş taneden bir. Bakın şu önlerden şöyle alıp Eksiltmiş oluyorum. beş tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş ve bir tane eksiltiyorum. Şöyle alacağım bu sefer. beş sık iğne, bir eksiltme. on sekizinci sıramız otuz iki tane olacak. on dokuzuncu sıraya geldik. on dokuzuncu sırada dört tane sık iğne, bir eksiltme. otuza düşürmüş olacağız. dört sık iğne, bir eksiltme. Şu önlerden alıyorum. Herkesin eksiltme tarzı farklı olabilir. Ben bu şekilde öğrendim. Bu şekilde yapıyorum. Tabii amigurumi tekniklerini bilenler bunu daha iyi yapıyorlar. Ama ben yine bu şekilde eksilterek dört sık iğne bir eksiltme şeklinde sıra başına geldiğimizde otuz tane sık iğnemiz olacak. Evet, şimdi buraya kadar bu şekilde oldu. on dokuzuncu sırada dört eksiltme, pardon dört sık iğne bir eksiltme. otuza tamamlayacağız. otuza düşürmüş olacağız. iki, üç, dört ve bir eksiltme. Şimdi ben şöyle yapıştırma göz yapacağım için silikonla yapıştıracağım. Fakat bu arkası klipsli olan göz eğer kullanacaksanız bu sırada gözleri takabilirsiniz. Yani bu sıra gözleri takma sırası. Ama ben yapıştırma yapacağım için sorun değil. Evet, bunu otuza tamamlayıp geliyorum. yirmi birinci sıradayız. iki sık iğne, bir eksiltme. on sekize düşüreceğiz. iki sık iğne, bir eksiltme, on sekize düşecek. Ee, ve burası daralmaya başladığı için ben bu sırayı da geçtikten sonra içine elyafımı doldurmaya başlayacağım. Önce bu sırayı on sekiz tane sık iğne olacak şekilde iki tane sık iğne, iki tane tek, bir eksiltme şeklinde sıra başına kadar geliyorum. Evet, şu ağız kısmı iki tek bir eksiltmeyle bayağı daraldı. O yüzden ben şimdi bu aşamada elyafımı doldurayım. Şu tığımın arkasıyla da ittireyim bunları. Şimdi bunu bir güzel dolduracağım. Şöyle şu şekilde.
Evet, doldurup geliyorum. Sık iğnemi bu sıramı tamamladıktan sonra içini doldurdum. Bakın yeteri kadar doldurdum. Ne çok sıkı ne çok e, böyle yumuşak. Normal bir şekilde. Şimdi bu sıramızda da e, bir tek bir eksiltme olarak ilerleyeceğiz ve on iki tane sık iğne olması gerekiyor bu sıramızda. Şimdi bu sırayı bir eksiltme, bir sık iğne olarak ilerleyeceğim. Ve on iki tane toplamda sık iğnemiz olmuş olacak. Evet, şimdi yirmi üçüncü sıramıza geldik. Burada da her birini şöyle tek tek eksilterek geleceğim. Sonra ipimi bakın her birinden alarak eksilterek ilerliyorum. Şöyle. Sonra ipimi buradan keseceğim. Evet, gövdemiz bitmiş oldu. Bakın şu şekilde gövde bitti. Şimdi gelelim ayaklara. Ayaklar için ben beyaz tercih ettim. İsterseniz aynı rengi kullanabilirsiniz. Sihirli halka yapıyoruz. Ve altı sık iğne doldurup iki ayaklara geçtik. dört tane ayağını yapacağız. üç, dört, beş, altı. Şöyle sıkıştıralım. Kilitleyelim. Ve ikinci sırada her bir sık iğnenin içine ikişer tane çift batıyoruz. Ve ikinci sıramız on iki tane olacak. Üçüncü sıramızda hiçbir arttırma eksiltme yapmadan tek tek her bir yuvaya batarak şöyle bunu on iki tane sık iğne yapmıştık. İpimi şu tarafa alayım. Bu üçüncü sıramız. üç, dört ve beşinci sıramız hiçbir işlem yapmadan on iki tane sık iğneyi dümdüz örerek ilerleyeceğiz. Evet, üçüncü sıradayım. Dördüncü ve beşinciyi de aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet, hazırladım. Bakın. Şimdi bundan dört tane yapacağız. Şöyle, bu da ayağının teki olacak. Sonra içine elyaf koyup şuraları dikeceğiz. Bu birinci ayak. Şimdi ben üç tane daha hazırlayıp geliyorum. Evet, hazırladım. Dört tane ayağımız da burada hazır. Şimdi geldik kulaklara.
Bunun için tekrar sihirli halka, iki tane kulak yapacağız. Bir saniye, şöyle tekrar yapayım. Şu şekilde basitçe yapıyorum. Dört tane sık iğne, kulağa geçtik. iki, üç, şunları kenara alayım ve dört. Bu birinci sıramız. İkinci sırada her bir sık iğnenin içine çifter batacağız. altı oldu. altı sık iğnemiz oldu. Üçüncü sırada bir tek bir çift. Bir tek bir çift şeklinde ilerliyoruz ve ona tamamlayacağız. Bu sıramızda on olacak. Dördüncü sıramızda üç tek, üç tek, bir çift. üç tek, bir çift ve bu sıramızda on olacak. Ve beşinci sıraya geldik. Beşinci sırada da dört tek, bir, iki, üç, dört tek, bir çift şeklinde bu sırayı tamamlayacağız ve on iki tane sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz ol-, olmuş olacak ve bitecek kulak. Bundan iki tane hazırlayacağız. beş sıradan oluşuyor. dört tek, bir çift. Evet, bu sıramızda on iki olacak ve bitireceğiz. Kulaktan iki tane hazırlıyoruz. Evet, kulakları da hazırladım. iki tane kulağımız da hazır. Şimdi geldik şu kuyruğunu yapalım. Bunun için ben yine beyaz, e, pembeden yapacağım. Bakın, beyazdan değil, pembeden. dokuz tane sihirli halkanın içine dokuz tane sık iğne yapıyorum. Şöyle hazırlığımı yapayım. Evet, dokuz tane sık iğnemi kapatıyorum. Ve her bir sık iğnenin üzerine şunu da alayım. Birer tane sık iğne yapıp bu bu kadar kuyruk kısmı. Bunu burada kapatacağım.
Aynı yuvaya batmışım. Bir yanındakine, evet. Her bir sık iğnenin üzerine dokuz tane sık iğnemizi yaptım ve bitireceğim. Kuyruğunu da yapmış olduk bu şekilde. Sonra dikeceğiz bunları. Şimdi iğnemi, ipliğimi hazırladım. Şunu alacağım. Şu ön tarafı olsun. Şurası da kuyruk kısmı. Önce şu kuyruğunu şuraya dikmek istiyorum. Bunu bu şekilde buraya dikiyoruz kuyruğunu. Şu şekilde kuyruğunu sabitliyorum. Evet, kuyruğu bu şekilde diktim. Şimdi ben burnunu en sona bıraktım. Çünkü ayakları ve kulakları koyduktan sonra ne kadar genişlikte olacağına bir bakacağız. Normal yuvarlak, şöyle bir şunun gibi burnunu öreceğiz. O çok basit. Öncelikle ayaklarını dikelim. Yalnız bu ayakları dikerken şu şekilde içine ben e, biraz elyaf koymak istiyorum. Yani bayağı bir sertçe dolduracağım ben bunu. Şöyle bayağı bir tıka basa dolsun. Çünkü şöyle koyduğumuzda tutsun. Evet, şimdi bunları doldurup dikip geliyorum. Evet, bu şekilde dikiyorum. Şöyle bakın, şöyle oldu. Gayet de güzel oldu. Şimdi bunu diktikten sonra kulaklarını da, şimdi ben dikeyim vakit kaybı olmasın. Şöyle kulaklarını şu şekilde dikeceğim. Sonra şu önünü, burnunu yaparız. Bitmek üzere zaten. Bunu yapıp geliyorum. Evet, kulaklarımız da hazır. Şöyle diktim. Ayaklarını diktik, kuyruğunu diktik. Şimdi burun kaldı. Burnunu da şöyle bir sihirli halka yapalım. Önce bir altı tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi çift çift bunu dolduracağım. Şöyle batayım. Evet, sona yaklaştık. Şimdi bakın burnunu yapıyoruz. Kulakları diktik. Bence bu yeterli. Önce ne yaptık? altı zincir, altı sık iğne. Pardon. altı sık iğne doldurduk sihirli halkanın üzerine. Sonra çift çift battık. O kadar. Bunu keseceğim. Ve bunu burnunu dikeceğim. Şöyle yapalım. Şunu da şuraya bir bağlayalım. Evet. İğne ipliğimi alıyorum. Ve bunu tam şu kısmına şöyle dikmeye başlıyorum. Sonra gözlerini yapıştıracağız silikon tabancasıyla. Evet. Ben bunu dikip geliyorum. Şimdi şu gözlerini şu şekilde bir tanesini buraya yapıştıracağım. Şöyle bir tabancamı bir sıkayım. Bir tane buraya, bir tane de buraya göz yapalım. Evet, bunu yapıştıracağım. Diğerini de bu tarafa. Oy, sıcak. Bu kadar. Evet. Ve minik domuzcuğumuz hazır. Bakın çok cici oldu. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Instagram hesabımdan sorularınızı sorabilirsiniz. Çok mutlu olurum, sevinirim ve kesinlikle cevaplarım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı çok merak ediyorum. Şu şekilde çok cici oldu. Diğerini de göstereyim. Bunu kalın bir iple ördüm. Bu daha ince koton bir ip. Bakın şu şekilde oluyor. Evet, şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum ve hoşça kalın.